Şimdi ilk önce başlar başlamaz bir tane av yapayım diyorum. Pompalıyla ayı öldür diyor. Yukarıda yazdığı kadarıyla. Silahın mermi sınırsız gözüküyor ama değil. Ha şimdi anladım. Ben az önce şey yazarken, sayı yazarken hile açmışım yanlışlıkla. Arkadaşlar hile yapmayın. <laughs>
Hile çok kötü bir şeydir ya.
Kim açıyor bunu ya? Tamam.
Ben açık.
Bak dokuz yüz kırk dokuz tane mermi var. bir bir gidiyor. Şu an F P S yine yirmilere düştü bu arada. Çünkü arkada Discord açık.
Evet.
Şimdi kapattım. Bakayım ne olacak. İnşallah yükselir. Eh beş sayı olsa da yükseldi. Buradan pompalı alacağım. Sonra gideceğim ayı bulacağım. Bu arada artık iki tane silah taşıyabiliyoruz. Az önce o geliştirmeyi aldım. Keçimiz varmış. Keçiyle yapılıyormuş. Keçiyle yükselttim. Ha bir de mermi kapasitesini yükselttim. Bir şey daha yükselttim ama unuttum. Bunu yayında değilken yaptım. Keçiyi nasıl aldınız diye sormayın. Minecraft'taki gibi alınmıyor arkadaşlar. Orada e, yaratıcı mod var. Yaratıcı moda geçiyorsun. Eline elmasları alıyorsun. Yaratıcı modu kapatıyorsun. Bağırma lan, çocuk uyuyor. Asya siyah ayısı. İçerideki ayı önemli bizim için. Şurada bir yerde olması lazım. Ha burada. Buradaki köylüye saldırıyormuş. İcabına baktık. Şimdi bir görev daha yapacağım. Bu da yan görev. Şunu da bir mıncıklayalım. Boncuklu kolye. Oyun nedense takıldı. Şırınga üretemiyorum. Yani hayvanları artık tek tek kendimiz bulacağız. Onun dışında bir sorun göremiyorum. Ölmeye bu kadar da ölmeye bu kadar da hevesli olmaz.
Yani.
Ya ya iki tane üç tane silah taşırken böyle dersin.
<laughs> Yani
Olur öyle şeyler.
kötü.
Hiç de bir kere gayet iyi bir insanım. Çok güzel parçalayabiliyorum. Ya da dağıtabiliyorum. Yetenekliyim. Hırslıyım. Pes etmem falan. Yalan bu arada arkadaşlar bu son birkaç tanesi. Yarın bir gün gelip niye pes ettin demeyin yani.
Ya pes edemez, merak etmeyin.
Ya yayın için demedim. Genel olarak söyledim. Yayın için belli olmaz diyeyim.
Ya,
Ha iyi. Yan görevimiz.
We looked.
Her yeri aradık.
What if she's...
Ya eğer kendine öyle işte.
He has a tattoo of Rakyat warriors.
Kolunda rakyat savaşçılarının dövmesi var.
He will help us.
Bize yardım edecek.
My darling, my jewel.
Bizden bahsediyor. Sorun ne?
bir şey oldu.
Bir dakika.
How could she do this?
Bir tane ne?
Ekran gitti.
Ekran gitti derken.
Direkt dönüyor şu an yani kapandı.
Bir şey olmaz. Ben sana sesli olarak anlatıyorum.
Canlı.
Kayıttayız. Sen o kısmı örtbas et. E, alt yazıyı anla yeter bana şu an.
Over a boy.
Tabii.
Güzel kızım bunu nasıl yapabilir?
Aina, let me talk.
Ay ya bırak ben konuşayım.
Sir, my daughter Nadia ran away with a boy.
Efendim kızım Nadia biri olanla kaçtı.
They want to kill themselves.
Onlar kendilerini öldürmek istiyorlar.
Oh!
They are young, foolish.
Daha çok gençler, aptallar.
They think life can never get better, so they leave.
Hayatta hiçbir şey düzelmez sanıp kaçıyorlar.
Please, find Nadia, bring her back.
Lütfen Nadia'yı bul, onu geri getir.
She is young. We looked everywhere.
O daha çok genç. Biz her yeri aradık.
No, not everywhere.
Hayır, her yer değil. Bihar kayasına bakmadık.
We didn't go to Bihar Rock.
E, lütfen efendim.
Please, sir, can you go there? You'll be faster.
Oraya gidebilir misin? Siz daha hızlı gidersiniz. Oğlum bendeki de bacak, sizdeki de bacak. Üç yağda bak, siz daha hızlı gidersiniz. Şimdi cani demeye hazır ol. Ee, ve bir şey daha diyeceğim. Bu kısmı kayda aldığım için ve kısa kısa kaydettiğim için oradan izleyebilirsin.
Yani.
Böylece kimlerle konuştuğumu görebilirsin. Şu an düzelmiş olması lazım onun.
Hı hı. Aynen.
Ne yazık ki. Çık gir yap.
Evet, niye? Ya ben dinliyorum seni.
Şu an bir yere geldim. Burada Komodo ejderi var biliyor musun? Şöyle büyük kertenkele diyeyim. Onlardan var. Birkaç tane onlardan şey edeceğim. Ee, vuracağım.
Hadi. Yani.
Vurdum bile. Oho sen cani diyene kadar.
Yani.
bir, iki, üç. üç olmadı. üç,
Disgusting.
dört, beş.
Bu adamı da mıncıklayak. Hep bunun yüzüne olmuş zaten. bir lira verdi lan. Adamın cebinde bir lira varmış. Maşallah. Sanki banka soyup gelmiş. Kadının yanına geldik, Nadia'nın yanına. Şimdi konuşuyoruz onunla.
You hurt?
Yaralı mısın diye sorduk. Beni öldürmeye kalktı.
He tried to kill me.
Sadece kaçmak istediğini söylemişti ama buraya geldiğimizde birlikte ölmekten bahsetmeye başladı.
He said he wanted to run away, but when we got here, he started talking about dying together.
Sonsuza kadar birlikte olacağımızı söyledi.
Said we'd be together forever.
Beni, beni vurmaya kalktı diyor kadın.
He tried to shoot me.
How did you get up here?
Buraya nasıl çıktın?
He, he must have frightened the animals when he shot.
O ateş edince hayvanları ürkütmüş olmalı. Ona saldırdılar, ben de buraya tırmandım.
They attacked him and I climbed.
Go home. Mom and Dad are freaking out.
Kayaların üstüne çıkmış, o yüzden saldırmamış şeyler. Eve git, annem baban seni merak ediyor.
Thank you.
Teşekkür ederim. Seni bekliyorum, merak ediyorum, öyle bir şey dedi. Neredesin Juliet? Yan görevini bitirmiş bulunmaktayım. Bunu burada bırakacağım. Şöyle kaydedeyim, artık kısa kısa gideceğim.